Herkesin Shiba Coin'den beklentisi aynı olduğu için Shiba Coin o yüzden yükselmiyor. Herkes neyi bekliyor? Shibarium bekliyor, oyunu bekliyor, Metaverse'ü bekliyor, onu bekliyor, küresel piyasa kötü yorumları şeyleri bekliyor, kötü haberleri bekliyor. Bunlar hakkında konuşacağız. Herkesin beklentisi aynı olduğu için bu kadar iyi haber var. Neden yükselmiyor diyerekten herkes söylüyor dostlarım. Herkes söylüyor. Bakın şu aslında önemli, inanılmaz şeylerden bahsedeceğiz. Herkes çantasını Shiba Coin'le biriktirdiyse ya da hala biriktirmeyen arkadaşlarımız varsa bu videoyu kesinlikle izlesin. Bakın Shiba Coin'le alakalı yakımlar yapıyoruz. Sürekli sürekli yakımları yapacağız. Elimizden geldiğince yapacağız. Çünkü orada birinci cüzdanı, ikinci cüzdanı erittiğimiz sürece bir sıkıntı yok. İstediği kadar haber gelsin, o gelsin. Burada ana konu, asıl konu haberleri var, tamam mı? Shibarium var, Metaverse, o bu var. Bunlar hepsi. Bunlar çok önemli, tamam. Ama bizim burada ilgi, alakayı, popülerliğimizi hala buraya doğru koruyacağımız etmenler dostlarım nerede, ne değildir? Bunların hepsini konuşacağız. En önemli konular bunlar. Gerçek anlamda o bu şunu yapalım bunu yapalım değil. Gerçek anlamda her beğeni dostlarım Shiba Coin'i böyle fazla bir şekilde yakımını yapıyoruz. Bunlar hakkında konuşmak istedim. Bir de gelelim şöyle bir haberlerimiz var. Şimdi Türkiye'nin burada olması gerçek anlamda güzel ama AK Parti'nin burada ne alaka gibi şeyler demeyin arkadaşlar. Gerçekten de şöyle demeyin. Ama şöyle söylemek lazım. Bakın Mustafa Elitaş ekosistem hakkında bir konuşmuş, tamam mı? Daha önceden ben de şöyle bir şeyler söylemiştim. Nereden baksanız bir Temmuz Ağustos ayından beridir Bitcoin temsilcileriyle görüşüyorum. Türkiye temsilcileriyle görüşüyorum. Shiba Coin'le alakalı sürekli sürekli çok güzel yorumları vardı. Hala da çok güzel yorumları var. Bakın mesela ben diyordum ki abi çok güzel yorumları var. Gerçekten bu temsilciler bir şey biliyorlar da adamlar konuşuyorlar. Ben de onlarla böyle bağlantı kurarak ben de Telegram dostlarım bunları konuşmuştuk. Hatta bir canlı yayın açacağız Telegram'da, yapacaktık. Ama gelmediler. Gerçekten bunun hakkında konuşmak istemediler. Ama ne oldu? 15 katı paralar yapıldı, o yapıldı, bu yapıldı. Bakın şunu söylemek istiyorum. En önemlisi bu. Herkesin beklentisi aynı, okey, ama tamam fiyatı yükselecek mi? Yükselecek. Ama adam 1 yükseldi mi? 1.25 yükseldi, adam satacak. 1.5 dedi mi satacak. Adamlar bıkmış, strese giriyor. O yüzden bakın balinalar altlardan sürekli sürekli toplanacak. Sıkıldı insanlar. Balina yok bana girdi ona girdi derken abi sıkıldı, bak gerçekten insanlar sıkıldı. Bakın gerçekten herkese hak veriyorum, normal. Şu anda küresel de bütün mesela adamlar ne yapıyor? Altına kayıyor şu anda. USD'ye kayıyor. Ama bazı arkadaşlarımız diyor ki benim altınla ne işim var? Dolarla ne işim var? Yani piyasa şu anda bu şekilde böyle ilerliyor. Gerçek anlamda şu anda bildiğimiz gibi dijital varlıklar arkadaşlar şu anda bir bunun kararnamesi ne oldu? İmzalandı. Artık bundan yöne bir sıkıntı yok. Amerika tarafından bir şey geldiği zaman bu kararname artık imzalandığı zaman gerçek anlamda Amerika'dan gelecek bir olumsuz haber dijital varlıklara yansımayacak. Bu çok güzel bir şey. Amerika'dan böyle bir güvence almamız, Biden gerçekten Amerika tarafı çok <laughs> Biden diyerekten böyle kötü değişik bir espri yapmayacağım ama gerçekten Amerika tarafı bizi çok böyle baskı hale getiriyordu. Sıra Çin'de diyerekten söylemek istiyorum ama Fed'in kararı şu anda herkes 15 ile 16'sını bekliyor. Abi bekliyor adamlar. Yani 15'inde 16'sında bas puan 25 bas puan, Biden bir kere bunu dedi zaten. Bir kere ağzından çıktı bu cümleler. Şimdi 25 bas puan artacak. Bu piyasayı çok fazla bir şekilde de yükseltse. Bu kadar yükseltmeyecek tabi ama <clears throat> çok belli.
19'una kadar biraz düşüp Nisan ayına kadar kendini güzel bir şekilde toparlayacağı bariz belli. Çünkü ben böyle öngörüsündeyim. Sürekli sürekli araştırıyorum. Daha önceki tahminlerimiz de gerçekten şu anda çok güzel bir şekilde ilerliyor. Mesela 9'undan sonrası ne demiştik? Bir şekilde kendini gösterecek demiştik arkadaşlar. Düşüş alakalı da olsa. Çünkü herkes Fed'in kararını bekliyor. Bunu kesin anlamda unutmayın. Gerçek anlamda bunlar önemli şeyler. Şimdi bunu konuşmuştuk arkadaşlar ve Satoshi'nin de böyle bir şey paylaşması. Ne yapıyor Satoshi? Sürekli sürekli bizi bilgilendiriyor. Bunu zaten bilincindeyiz. Ama şöyle söylemek lazım. Buralar gerçek anlamda önemli. Ya gerçek söylüyorum, bakın buralar çok önemli. Şimdi benim de elimde çok fazla Shiba coin var. Bunları biliyoruz. Ben ne yaptım abi? Aldım ve Shiba Swap'tan sürekli sürekli adetini arttırdım, o oldu. Şimdi AP oranları düşmüş. Gerçekten %600'lük, %700'lük nerede? Şimdi %6'lık, %10'luk var. Gerçekten AP oranları düşmüş. Şunu söylemek istiyorum. Ya kimse yapmasa bile şu şekilde aslında. Şimdi Shibarium geldiği zaman gaz ücreti düşecek. %75 oranında düşecek. Bir de Shibarium ne zaman gelecek? O bu ne zaman olacak diye soracak olursanız şöyle bir şey aslında. 23 Nisan'a yakın mıydı? 21 Nisan mıydı? Neydi arkadaşlar? Tam anlamıyla gerçek bir tarih. Şimdi burada bir ağ yapıları oluşacak. Ağ yapıları oluşacak. Yani nereden baksanız bir Shibarium'un test aşamaları yavaş yavaş, yani %50'si %60'ı oranında bir girme sağlayacak aslında bakıldığı zaman. Ağustos'ta bu işlemler ne olacak? Ağ yapılarıyla tekrardan uğraşılacak. Medium'da bu yazıyor zaten. Ağustos'ta da bunlar uğraşacak. Yani bu 2022 yılında tam bunlar kapatacak. Ama kime kapatılacak? Ne şey olacak? Kim bundan yararlanacak? Sabreden adama. Sabreden her zaman meyveyi böyle kucak kucak alıp alıp götüreceğinin ben öngörüsündeyim. Çünkü daha önceden de bunlar yaşandı. Aynı bir şekilde mesela ne oluyordu? Shiba Coin 3 hanelilere gelmişken 950'ye nereden baksanız 10 kere 20 kere değdi mesela. Fitili sürekli oraya attı. Hop direktmen 500'lere 600'lere kadar düştü. Bunlar doğru şeyler, önemli şeyler. Şimdi ne oluyor? Sürekli 23 bantlarındayız, 16 bantlarındayız. Yani değişik bir senaryo. 28 bantlarındayız. Demek ki <clears throat> o senaryonun aynısını şu anda da görüyoruz. Mayıs ayında nasıl bir çalkantılıydı, nasıl bir şekilde değişikti. Aynı senaryoyu şimdi de görüyoruz arkadaşlar. Bu senaryolar değişmez ama ben şuna inanıyorum. Aynı şekilde bir daha 900 altına inmez. Gerçekten de inmez. Yani ben mesela bir daha 620 seviyesine alır mıyım? Alamam. O yüzden ben elimdekini satmam abi. Niye satayım? Değil mi? Yani isterse 10 katı olsun, 20 katı olsun, 20 katından tekrardan 5 katına kadar düşsün. Ben yine satmam. Çünkü her zaman böyle böyle yavaş yavaş çıkacak. Bakın bir de şuna inanıyorum. Shiba Coin bu yıl 1-0 atarsa ben eminim ki her yıl demek ki 1-0 atacak. Bu çok iyi bir şey. Gerçek anlamda çok güzel bir şey. Ama gerçekten şu önemli aslında. 2024'e kadar, 2025'e kadar takır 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 ne olacak? Yakımlar olacak. Yakım bizim için çok önemli. Bu yüzden diyorum her videoyu beğendiğimizde arkadaşlar gelin yakım yapalım. Gerçek anlamda destekleyelim. Yakımlar bizim için çok önemli. Bir olsa iki olsa gerçek anlamda çok önemli bir şekilde yakımlar bizim için önemli bir detaylar aslında. Tamam, bunu konuştuk arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Burası bizim en önemli desteğimiz. Sürekli sürekli buralarda tutunduğunu ve buranın bir fraktal olduğunu, yani burası kırıldığı zaman anlayın ki buralarda böyle gelecek. Burada kırıldığı zaman bir 16-17'si var olduğunu düşünüyorum. Tekrardan Şunu söylemek lazım. Burası önemli bir destek. Çıkarsa buradan çıkar ve bu piyasanın içinde gerçek anlamda nereden baksanız 25, 26 ve 28 direncimize yakın bir seviyelere gelirsek o zaman bizi tutamayacaklar. Yani şu anki piyasanın içinde. Şu anki piyasanın içinde bunlar olursa ve hacim bizi desteklerse arkadaşlar inanılmaz bir şekilde güzel yerlere geleceğiz. Bakın borsalar 460 tane borsa var ve biz 49'unda listelendik. Bütün borsalarda listelenmedik aslında. Yani 49'unda listelendik. Bir platform sayılarımızla böyle 20-30 saysak yani nereden baksanız 100 tane olduğu zaman da Robinhood'a girme şansımız çok yüksek. Çok yüksek değil aslında, kendileri de söyledi böyle bir şey olacağını. Kraken de daha önceden söyledi ve Kraken listeledi. Coinbase Pro da böyle bir şey söyledi. 5000 banların ne oldu listeledim. Ya bunlar olacak ve olmaya devam edecek şeyler. Şu anda bizim yapmamız gereken sadece bunlar var. Bu şekilde böyle ilerliyor. Projeyle bir coin'e yavaş yavaş gidiyor. Projesiz meme kripto para birimi olma yolundan çıkıyor zaten. Ben de bunları anlatıyorum. Yani biz ailemize bunları anlatıyoruz. Bunlar en önemlisi aslında. Bunlar olmadan olmayacak meseleler ve bu şekilde böyle yorumlamak lazım. Şimdi fiyatımız 22.72. Genel piyasa da kan alıyor. Gerçek anlamda kan alıyor ve piyasa değerimiz 13 milyara uzanan doğru giden bir piyasa değerimiz var. 15. sıralamadayız. 15. sıralamadayız şu an arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Şu anda kafaya takılacak tek neden hacim ve dolaşımdaki arz. Dolaşımdaki arzı bildiğimiz gibi 10 katını düştüğümüz zaman 49'lara geliyor ve 49'lara geldiği zaman ve direktmen ne oluyor piyasalarımız 75 milyar dolar oluyor. Bu aslında çok bir şey de değil aslında. Direktmen arkadaşlar fiyatımız da 0.001840'a geliyor. Bunlar çok güzel bir şey. Gerçekten de ben hayal olduğunu düşünmüyorum gerçek anlamda. Elimde de ben hala tutuyorum. Hala ben riske mi giriyorum? Hala riske girmiyorum. Ben hala elimde tutuyorum, tutmaya devam ediyorum. Dostlarım sizleri gerçek anlamda çok seviyorum. Bunu kesin anlamda unutmayın ve videoyu beğendiğinizde bunların hepsini böyle yakım yapalım. Gerçekten de yakım yapalım. İnanılmaz bir şey. Aşağıdan Telegram grubumuza katılarak NFT'ler, Metaverse'ler hakkında daha fazla büyük şeyler gelecek arkadaşlar. Oradan da katılarak ve yakımlarımızı da oradan görerek arkadaşlar, Shiba Coin yakımları da oradan görerek Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.